Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te GTA 5 gizemlerine devam. Silahımı açtım. GTA 5 gizemlerine devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi Franklin'le birlikteyiz. En son bildiğiniz gibi GTA 5'in en tehlikeli mahallesine Trevor'la gitmiştim. Ve başımıza gelmeyen kalmamıştı. Kendimiz intihar falan etmiştik. Şayet izlemediyseniz sağ üst köşeden izleyin. Ben böyle anlatınca garip oldu. İntihar falan deyince. Siren kafa bayağı bildiğiniz bize saldırmıştı. Tehlikeli mevzular yaşamıştık. Bugünse Siren kafanın olduğu yere değil başka bir yere gideceğiz arkadaşlar. Bu gizemi yine yorumlarda siz yazmışsınız. Ben de gideceğim. Gerçekliğini kontrol edeceğim. Şayet beni trollüyorsanız ne bileyim boşa gitmiş oluruz. <laughs> İnşallah trollemiyorsunuzdur. Şuradan giyinelim. Bir dakika, şimdi ben geçen ne giymiştim? Bunu muydu? Yok, bir dakika. Güzel bir şey giymiştim. Ve başıma gelmeyen kalmamış. Daha şunu giyiyordum değil mi ben hep? Bugün farklı giyinelim. Ve Franklin'i yakışıklı giydirelim. Bir dakika. Bir keriz yorumlarda gördüğü bir yorum üzerine gidip gizem araştırıyor kıyafeti bulmamız lazım. Böyle bir kıyafet var mı? Aslında şu olur, baksanıza. Tam değil mi? İnşallah kandırmıyorsunuzdur. Bugünkü gizemimiz bir yaratık arkadaşlar. Daha önceden hiç görülmemiş dünyanın en garip yaratığı. Şunun gibi. Bakın görüyor musunuz? Şu değil oğlum, öyle yaratık mı olur maşallah. Şu. Yani herhalde buna benziyor. Bunun gibi bir yaratık varmış ve sadece geceleri spawn oluyormuş. Lakin görmek için havanın ayrıyeten kapalı, yani sisli olması gerekiyormuş. Hava durumunu ayarladım. Gördüğünüz gibi gayet sisli. Çap nerede? Yine kayıp. Yanıma da şöyle bir el feneri aldım. Sadece el feneri almam gerekiyormuş. Aksi halde silahla falan gidersem korkup kaçabilirmiş. Bu sanırım saldırgan bir yaratık değil. Lakin yine de gizemli bir yaratık. Şimdi haritamızı açıyoruz. Ve nereye bakıyoruz? Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Neredeydi lan? Hah! Şurası. Helikopter yarışı mı, paraşüt atlayışı mı ne var? Buradaki adalardan birinde. Şunlardan birindeymiş. Biz şuraya gidelim. Önce oraya bir varalım. Ondan sonra devamını buluruz da harita nerede kaldı? İlginç. Harita açılmadı. Ve açıldı. Şimdi gidelim. Bakalım bu gizem neymiş? Beni yorumlarda trolleyen birisi varsa gerçekten kırılırım. Bakalım gerçekten gizemli bir durum var mı? Şöyle biraz da arabanın içinden kullanalım. Ben oyunda arabanın içinde gitmeyi severim. Şöyle yardıralım. FPS bence GTA 5'te daha keyifli. Siz nasıl... Ne yapıyorsun oğlum? Siz arabanızı nasıl sürüyorsunuz oyunda? Ben sanırım FPS'ten daha çok keyif alıyorum. Tabii şu kapalı olmayınca. Arabanın camına şerit çektirmişiz. Daha doğrusu film. Sıkıntılı. Saatin kaç olması gerektiğini yazmamışsınız. O yüzden ben tahminimce 8, 9, 10 gibi falan uygun olacağını düşünüyorum. Biz zaten oraya varana kadar akşam...
Ne oluyor oğlum bugün? Niye insanlar önüme kırıyor? Bakın fark ettiyseniz önceki videolardan daha iyi araba sürüyorum. Birazcık oynadım bir iki saat. Çünkü yorumlarda gördüm. Ne kadar kötü araba kullanıyorsun falan demişsiniz. Birazcık alındım. Birazcık. Ondan sonra kendimi geliştirmeye karar verdim. Ya bunlar niye böyle sürüyor? Bak bugün ben düzgün sürüyorum, bunlar yamuk sürüyor, görüyor musunuz? Suç bende değil. Bu sefer de çarparsam yorumlarda ne kadar kötü araba kullanıyorsunuz şehirdeki insanlar diyeceksiniz. Beni suçlamayın. Ben gayet iyiyim. Hatta bakın sizin için var ya makas bile atarım, izleyin şimdi. Bak baba bak, aradan geçtim. Gördünüz mü? Ey yavrum ey. Bunu kaçınız yapabilir? Dur tahmin edeyim. Ha ha, hiçbiriniz. Kendimi de gaza getirdim lan. Şimdi kesin çarpacağım. Ve neredeyse geldik. Tabi makas ata ata geldiğimiz için birazcık erken gelmiş olabiliriz. Yaklaşık 5-6 saat sonra oyunda hava kararıyor. O zamana kadar ne yapacağız? Gittiğimiz yerde bir şeylere bakarız herhalde. Şuradan geçelim. En tehlikeli mahalle işini artık Trevor'a bıraktık. Trevor çözecek gizemi. Zira Franklin'le uğraştığımızda başımıza gelmeyen kalmıyor. Biraz da Trevor uğraşsın. Bakalım çözebilecek mi? Aa, motorcu çetesi. Selam çocuklar. Çekilin bakayım. Çekil. Ne? Dur yoksa bir şey yaparız falan dedi galiba. Sen ne diyorsun lan? Ha? <laughs> İşaret yapıyor lan. İnşallah saldırım. Ha? <laughs> Ne yapıyor bu? Aa manyak. Benim döneceğim yere döndü. Arkadaşlar kafayı yedi. Düştü. <laughs> Salak. Vallahi salak. Oğlum çok eğlendim lan. Şşt. Nereye lan? Oğlum yalnız bura güvenlikli. Gerçi bu geçti. Sanırım ben de geçerim. Pekala. Bu nereye gidiyor? Benimle aynı yere mi? <laughs> Hiç bu kadar eğlenmemiştim. Yine çarptı. <laughs> Arkadaşlar. Yüzyılın trolü. Adam nerede lan? Ha? Gördünüz mü? Ne oldu adama? Oha. Oğlum. Adam kayboldu. Arkadaş akşam bile olmadan GTA 5 gizemiyle mi karşı karşıyayız? Bu ne oğlum? Aa, motorunu bıraktı. Neyse ben alayım. Yabancı sayılmayız sonuçta. Şimdi adalara bakacağız. Lakin bu adamın ölümü de bir gizemliydi. <laughs> Kayboldu lan. Allah Allah. Bakalım adalarda bir şey var mı? Şöyle araya kadar girelim. Motor aldığımız iyi oldu. Belki şuradan çıkartabilirim. Diyeceğim de yok. Heh. Şimdi.
Bu motorda da bir sıkıntı var. Bu adalardan hangisini kastettiniz acaba? Hangisini? Şu mu? Yoksa şu mu? Orada bir şey var gibi lan. O mu acaba? Dur bakayım bir. Telefonumuzun kamerasına gireceğiz. Yanıma silah almadım öyle dediniz. O ne lan? Daha fazla yaklaşmıyor mu? Bir yaklaşsa. Orada bir şey var. <gasps> O ne oğlum? Bakayım. Fotoğrafta çıkmıyor lan. <laughs> Oha. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Ben göremiyorum. Fotoğraflarda çok az belirgin. Oğlum orada bir şey var. <gasps> El mel ne lan öyle? Bir dakika, akşama gerek yokmuş. Geldik ve burada. Lakin biraz yaklaşmamız gerekiyor. Saldırgan değil diye tahmin ediyorum. Şu borunun üstünden gidebiliriz herhalde ölmeden. Saldırgan değil gibi. Da vallahi <laughs> ölecektik. Saldırgan değilse yüzerek yanına yaklaşalım. Yalnız çok tehlikeli bir yaratığa benziyor. Şşş. Şöyle sessiz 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 yanaşalım. Bakalım neymiş. Biraz daha dibine gideyim. Oradan kamerayla çekeriz. Karşıya yüzmeyeceğim. Çünkü kaçırmak istemiyorum. Muhtemelen ürker. Silahtan korkan yaratık benden de korkar. O bizi görüyor mu? O ne oğlum ya? Kamerayı aç bakayım bir. Ay! Buraya mı bakıyor lan? Oha! Oğlum sanırım buraya bakıyor. Vallahi buraya bakıyor. Acayip korkunç bir yaratık. Şuna baksanıza. Bu ne oğlum? Biraz yanına yaklaşmayı deneyelim bence. Yani en kötü ne olabilir ki? Hadi bakalım. <laughs> Çok kötüyüm çok. Yüzelim bakalım. Önü mü dönük arkası mı anlamadım. Lakin suya timsah gibi girdim, fark ettiniz mi? Dalalım ve yaklaşalım. Bakalım yakından görüntüleyebilecek miyiz arkadaşlar? Demek ki trollemiyormuşsunuz. Yorumlarda doğru söylüyormuşsunuz. Dal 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 dal. Şşş. Şöyle aşağıdan aşağıdan. Güzel. Aa, kuş lan. Yanında kuşlar falan uçuyor oğlum. Bu yaratık saldırgan değil galiba. Ama korkunç. Tipi de tipti. Ha?
Bağırdı vallahi manyak. Ulan anladım acaba geldi mi? Yok canım. Anlayamaz. Geldim yanına. Yakaladım seni, gel buraya. Nerede lan? Ha? Yaratık nerede? Yaratık? Oğlum yaratı görebileniniz var mı? Çünkü ben göremiyorum da. Allah Allah. Ha? Oğlum karşıdan geldi ses. Ne oluyor lan orada? Ne oluyor? Koş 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 koş. Vallahi bir şeyler oluyor, koş. 100 Franklin 100. Ulan oğlum oradan ses geldi. <gasps> Adamlar çığlık çığlığa, ne oluyor lan? <laughs> Ben de manyak gibi üstüne koşuyorum. Sanki ölmek istiyormuş gibi. Koş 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 koş. Ses sanırım benim motoru bıraktığım yerden geldi. Bakalım. Şşş, bu kadar da güvenli güvenli gitmemizin bir mantığı yok. O. Ha? O ne lan? Oha. Oğlum. <gasps> Abo. Ne olmuş lan bunlara? Oğlum ben acayip tırstım. Lan. Hepsinin yüzü gözü kan içinde. Yaratık kaybolduktan sonra bunlara böyle bir şey olmuş. Oğlum ben buradan kaçıyorum. Beni burada kimse tutamaz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Gizemin de sonuna. Buradaki yaratığın ne olduğunu bilmiyorum. Bana fikri veren sizdiniz. Yaratığın ne olduğu konusunda da artık siz söyleyeceksiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün başımıza yine yeni bir gizem geldi. GTA 5'te yine manyak bir şeyin ortasına girdik. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yalnız buranın güvenliği de yok oğlum. Allah Allah. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki... Oha oyun göçüyor lan. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Motorda olmasa kalacaktık orada. Kaç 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 kaç. Bir daha gelmem buraya. Gelmem. Usta bu yanılsama değil. Bak bu Kur'an çarpsın yanılsama değil. Vallahi bulduk usta. Usta bulduk. Neyi lan? Bulduk mu? Vallahi bulduk usta. İşte. Aradığımız yer. Haritanın gösterdiği, tövbe estağfurullah. Haritanın gösterdiği yer usta.
Bulduk. Usta burası. Emin misin Murat? Usta bir hiçliğin ortasındayız Allah Allah. Zaten haritada öyle gösteriyordu. Başka neresi olacak, gel. Usta gel. Tekne kendi kendine gidiyor, gel. Burası. Vallahi burası. Bulduk. Allah'ım. 3-4 günün sonunda. Burası usta. Güzel. Emaneti çektim Murat. O hazine bizim lan. Bizim. O kadar aradık. Nerede lan bu hazine? Nerede? Murat. Burada biri var. Ne saçmalıyorsun usta? Hiçliğin ortasındayız. Burada kim olacak? Ne bileyim oğlum, uyuyor işte Murat. Sessiz gel, sessiz.